Tamam, şu YouTube'uma da bir kısa duyuru, maç başladı. Arkadaşlar Eray bize beş tane Ezel karakteri saymaya çalışıyor. Ezel, Eyşan ve Ramiz dayıyı bildi. iki tane kaldı. Şu an onları sayacak bize.
Tıkandı şu an ama.
Hadi kanka.
Ha Barış Falay'ın. Ama bilmiyorum kanka, Barış Falay'mış oyuncunun adı.
Tamam. Ben biliyorum kim olduğunu.
Ama adını bilmiyorum ki işte. Adı hatırlamıyorum. O, o, o vardı ama.
Kerpeten Ali.
Tamam.
Tamam, bir tane kaldı.
<laughs> Diğeri yok.
Hadi. Hadi bir tane daha bileceksin ya. Çok zor değil mi oğlum?
Allah kaç.
Abi ana karakter iki kişi zaten hadi.
Onu hayır söyledi. Ben, ben tek saydırttım.
He. Ama o sayılır ya iki kişi. Çünkü iki kişi oynuyor.
Aa burada devamı varmış bunların.
Oğlum var tabi devamı.
Abi devamı olmasın oranın.
Ulan ben de yoktur sandım kardeş. Neyse X ulaşım var. Ya bak nasıl dürtüyorlar hainlere bak.
Hainler cezalar. Oo bir de kill mi geliyor Johnny? Ee bitti Taliyah'ın oyunu. Dodge da geldi.
Saldırı hızında, hareket hızında. Ama aga be.
Menzil yok ki.
Vur bir tane.
Ha, vur bir tane.
Ah ya.
Ah lan. Enti
Neyse ölmüyorum.
Q auto çıkartmam lazımdı onu kesmek için.
enti abi. Ya da dipten ota vurman lazımdı ama okey ya.
Evet.
Taliyah çok güzel oldu.
Ah keşke Q'yu çıkar.
First blood.
Kanka bir tane kaldı. Hadi.
Ne kaldı?
Bir karakterin kaldı.
Ha. Kanka hiç hatırlamıyorum ya. Geri. O onlar var yani. O kadar.
Onlar var.
Cengiz diyeyim ben sana o zaman.
<laughs>
Hatırladın mı şimdi?
Cengiz Han kimdi ya?
Onların üç kişi takılıyordu ya. Ömer, Cengiz, Kerpeten'le.
Yine hatırlayamadım.
Abi dolan, dolandırıcılar kralını bildin mi?
Tamam boş ver, bakarsın internette.
<laughs> Bakarım ya.
Dolandırıcılar kralı.
Ha, onları bilmez. Oğlum adam Ramiz dayı üç kez düşündü de söyledi.
Dur bir dakika. Çok merak ettim lan, bakacağım. Bir dakika bakacağım.
Bak Cengiz yaz.
Ha bu mu?
Oh.
Evet. O da doğru.
Senin dediğin de Kerpeten Ali'ydi.
Ulan ya. Aynen Kerpeten Ali o da.
Tamam. Baya, bayağı yaklaştı ama Eray'ı tebrik ederiz.
Helal olsun abi vallahi.
Bravo. Şimdi Eray Kurtlar Vadisi quiz.
Kanka kaç sene geçmiş.
beş tane karakter sayman lazım.
Ben hiç izlemedim bu arada ama herhalde sayarım yani.
Sayarsın oğlum.
Saysana.
Hayır oğlum, sen sayacaksın.
Sen sayar.
<laughs> Hayır kardeşim ben niye?
Sayacaksın kanka. Hadi başla.
Abi izlemediğim şey ama isimlerini bilmiyorum ki.
Oğlum bak düşünürsen bileceksin. Cidden bildiğin şeyler var.
Kanka tiplerini biliyorum, tiplerini.
Söyle tiplerini söyle, ben adını söyleyeceğim.
Lan nasıl söylüyor? <laughs>
Ya, tarif et ya, nasıl birine benziyor.
Ben sadece Discord'daki P P'lerden zaten kim olduklarını
Sakallı
Yani
öğrendim.
insan erkeğe benziyor.
insan ve erkeğe benziyormuş biri.
Ha bir değil hepsi kardeşim yani.
Kanka Nilah ne yaptı be?
Bak kaç konuşturuyorsun görüyorsun.
Nilah kötü dedin Adro.
Ya Nilah kötü çar, biz kazanacağız bu oyunda.
Çara.
Ama biz kazanacağız kardeşim, sıkıntı yok.
Hayır şeyi çok merak ettim yani, bu yaşına kadar gelmiş Eray'ım ve Discord'da sosyal medyada takıldı. İlla sayar. Bak benim tanıdığım Eray beş tane karakterse ulan başrol kim bak?
Kanka hatırlamıyorum. Ben, ben
Abi.
Başrol kim? Onu biliyorsun.
Hadi onu sayar.
Kenny Mirzalov.
Hayır.
Abi Bilek gözüktü bile
Ya var ya kanka
Hayır
koyan var mı?
bir adam hiç ölmüyor hani.
hayır. Evet biliyorum ama is isimleri yok kanka, anlamıyorum da.
Ha, kimdi o?
Ben de isim hafızam çok kötü benim.
Böyle bir gank var mı hocam?
Helal.
İsim hafızası kötüymüş arkadaşlar.
Aa sen jungle mısın?
Anla ki.
Abi ben hep jungle.
Polat Alemdar desem bildin mi kanka?
Evet bilirim.
Bildin. Tamam. O başrol işte.
Ee?
Ha!
Heh.
<laughs> Yeni ay dedikten sonra da aydınlanmadı.
Bak isimle. <chuckles>
Bak bir isim daha var böyle. Genelde Discord'da falan onun elinin öptüğü fotoğraflar kullanılır.
Evet evet. Eş Ay.
Adanalı'da oynamıştı. Hatırladın mı?
Evet bil evet hatırladım.
Heh. Adı neydi onun?
Güzelmiş.
O kimdi harbi onu adını çıkaramadım.
Adanalı'da komiserdi hani.
Evet onu biliyorum.
Tamam.
Yok, filmde adını şey dizide adı neydi onu çıkaramadım.
Oyuncuyu biliyorum. Dizideki adını ben de hatırlamıyorum. <chuckles>
Hatta İstanbul'un sefiri olmuştu. Yok mu?
Ben dizideki rollerini bilmiyorum ya.
Yok kanka ya.
Süleyman Çakır bildin mi Eray?
Tip olarak. He tamam tamam.
Evet şimdi onu da bildim.
Şimdi bildin. Rıza Baba.
Evet. Evet onu da bildim.
Rıza Baba var orada. Kötü adam.
Hayır lan Rıza Baba arka sokaklarda.
Ha, orada da var. Hayır yani ben bilerek oradaki adını söylemedim.
Orada değil miydi kardeşim?
Let's go.
Sen bil tahmin et diye.
Ha.
Hadi biz gelemeyiz.
Öldü yine de.
Alsaydım iyiydi. Yok, Eray'dan beş Kurtlar Vadisi çıkmayacak bu arada.
Abi yavaşla kaç tane
Çıkmayacak kanka ya. Ben izlemedim çünkü.
Aynen.
Müziğini biliyorum mesela.
Eray Kurtlar Vadisi izlesin abi. Bu videoyu üç bin like Eray Kurtlar Vadisi izlesin.
Ben beş sayarım da on sayar mıyım bilmiyorum. Hiç izlemedim ama.
Say lan beş ama demin saydıklarım hariç say.
Saysana sen say. Demin ne saydıydın lan?
Ya onlar harici sayamam.
<chuckles>
Onlar toplamı onu belki zorlarım.
Hadi dene lan.
Abi Abuzer Kömürcü.
Tamam say.
bir iki
Güllü Erhan var. Bizim Discord'da bile kullanıyordu. Abdüley var.
üç. Bak bir ipucu vermiştim sana.
O büyüklerin adı şey, bir tane şey vardı böyle garip garip konuşan bir adam vardı paracı.
Evet. Evet, evet, ıhlamur.
He, onun adını bilmiyorum işte.
Sana ipucu da verdim bak.
Ihlamur diyor kardeşim. Bu nasıl bir ipucu?
Çıkmıyor mu? Aslında çok güzel ipucu verdim.
Adamın adı, adamın adını bilmiyorum. Konuşma şeklini biliyorum sadece.
Tamam hadi iplikçi dedim. Yine bildin sayıyorum.
He tamam.
dört.
Başka çıkar mı bilmiyorum. Bu kadar çıkar. Adamın tipini biliyorum böyle bir yaralı yüzlü bir adam var.
Evet.
Ama adını bilmiyorum işte.
Bunlar fake atıyor bu arada. Atmıyormuş. Ay ölsün o bari.
Kanka Thresh'e öldüm ben.
Güzel.
Ben okey oldum. Tak.
Hadi lan flash atsalar.
Aha!
Aa attılar valla.
He, hadi beyler.
Sen gelmesen galiba.
Sen nasıl öldün ya?
Kardeşim asist için attım onu. Aa, gerçi vurmuşydum lan Taliyah ben.
Hallet onu da oğlum. Q'un cooldown.
Sen de asist almışsın. Tüh.
Niye yetişemiyorum ben buna?
Ölmez o.
Ne kadar hızlı ya.
Aa hook'u yeseydim belki gelirdi. Kılıç demiştin nerede yüzü yaralı olan. Oğlum benim tahsiller bitti asistten gelen parayla.
Adro, ben de sana soru soruyorum.
Sor bakayım.
Muhteşem Yüzyıl kardeşim.
Kanka.
beş karakterini say.
Kanka sayayım. Yani öncelikle Sultan Süleyman <laughs> bir.
Say hadi. Evet. Evet. Hayır. Lütfen.
Hürrem Sultan.
Sultan Süleyman.
Tamam iki. Yani sarayda yaşıyoruz. Mantıklı düşünürsek bir tane bir harem ağası vardır.
He, valide. <chuckles> Adı ne onun?
Tamam mı? Adını beni ilgilendirmez şimdi adı.
<chuckles>
Heh. Bir tane böyle bir çeşnici vardır kanka.
E, vezir de var de kardeşim. Vezir de var de.
Aha bu ne? Ha, Lux'un ultisi gelmiş.
Pargalı desem ismini hatırlar mısın?
Kanka paşa, evet doğru.
Hayır paşa ya.
Paşa aynen.
<laughs> Hayır oğlum ünvanı da söylüyorum. Artı puan yazın diye.
Adını söyle diyor. Adını.
İbrahim değil mi de?
Evet.
Tamam. Ha bak onu zaten biliyorum. Ünvanı da söylüyorum artı yaz diye yani.
Ta- Onun eşi kimdi? Eşinin adını hatırlıyor musun?
Hayır. <laughs> Hayır.
<chuckles> Tamam.
O bende yok. Kanka tahsiller alıp geleyim diyorum.
Bari çocuklarını söyleseydin lan. Hür, onu da ha, gerçi hatırlamayabilirsin.
Kanka hiç izlemedim ama tarih bilgimden tarih bilgimden <laughs> kopya çekmek istemiyorum.
Tarih bilgin yoksa ha işte tarih tarih bilgi de mi yok?
O yüzden tamam mı?
O dizide
Daha dur zorlanacağım ya. Tarih kullanarak bilmeyeceğim tamam mı?
Oynadı.
Böyle karakter bilmek istiyorum.
Evet, oynadı.
Yani.
Ramiz dayının şeyi vardı işte. E, din din adamı. Neydi onun bir şeyi vardı. İsmi vardı hatırlamıyorum.
Kanka. Evet kadı.
Kadı kadı. Ha, evet.
Tamam. Adını bilmiyorum ama çok çok meşhur ünlü bir kadı.
Kadı zaten kardeşim.
Adı vardır ya. Mutlaka vardır.
Vardır. Ta- e, tabii ki vardır.
Ben biliyordum onu.
Onu ben de hatırlamıyorum ama çok böyle hani on bölüm on beş bölüm oynamıştır belki.
Evet. O çok meşhur kanka ya. Onun kararlar falan bir de o an gündemdeki şeyler vardı ülkedeki falan o olayları hatırlıyorum ben.
Evet.
Çok güzel bölümler var.
Hatta çok bir tane kanka güzel bir şey yapacağım. Bu Süleyman'ın en büyük oğlu var.
Kanka biliyorum bak tarih bilmeden bilmek istiyorum.
Hatta tamam tamam bak oğlu öldü diye bir ara ayaklanmalar bile gerçekleşti Türkiye'de.
Sen ya biliyorum.
Süleyman'a karşı.
Tarihte de oldu. Sadece Türkiye'de değil. Yıllar önce yine olmuş bir şey.
Türkiye'de diyor ya.
<laughs> Türkiye'de ayaklandılar kanka.
Evet işte kardeşim.
Yani dur. Şehzade Mustafa.
Allah Allah. Nasıl biliyorsun oğlum?
Bildin mi?
Vay arkadaş.
Nasıl bildin diyor ya bir de.
Kankacım bir dört yüz yıl önce falan oldu yaklaşık o olaylar, biliyor musun?
Hıı.
O dizinin var ya gerçekten daha gerçek olduğuna inanan vardır.
Ben sana şey dedim. E, tarih bilmeden bilmek istiyorum. Tarihi olmayan hani böyle yan karakterlerden falan tamamlayayım istiyorum.
Ha.
Anladın mı?
Anladım kardeşim. O zaman altıncı bölümde ölen karakterin adı nedir?
Ha, aynen. Heh, izledim ya.
<chuckles>
Adama sanki spoiler verdik. dört yüz yıl önce olmuş oğlum. <laughs> Kanka Türkiye ayaklandı bu arada. <laughs> Yapma ya. Süleyman Çakır önce de millet hastaneye gitmiş bu arada, ciddiyim.
Harbi her sene cenaze namazı kılıyorlar.
Evet. Her sene cenaze namazı kılmıyorlar. Lokma döküyorlar oğlum o bir kere. Eray şu an giremem.
Ben öyle sanıyordum lan, harbi gidip cenaze namazı kılıyorlar sanıyordum.
Aga be.
Aa biraz daha vursan benim çar uçmaya başlar. Tam uçuyor.
Ben girirsin sanmıştım ama girmedin, olsun.
Kanka W açtı.
Let's go.
Ne bileyim, E Q vurmuyor mu?
Orada var mı Fiora bir şey?
Yok abi attım işte. Sen diğerine girdin abi.
Q atar da bunu kesti Adro.
Bekle abi. Tam her türlü ölüyormuşuz zaten.
Sen belki ölmeyebilirsin. Ya Thresh'e öl istiyorsan Lux ölme. Ya Eray'a Kurtlar Vadisi sorarsam bilemez arkadaşlar.
<chuckles>
Cidden izlememiş. Yani ona yapacak bir şeyimiz yok. Kurtlar Vadisi sorarsak Eray bilemeyecek.
Bir de bir de şöyle bir şey var benim kanka. Benim isim hafızam cidden kötü olduğu için mesela bazı izlediğim dizilerin bile ana karakterlerini bazen unutuyorum.
Tamam. O zaman şöyle yapalım.
Çok çabuk unutuyorum.
Tamam mı? Daha genel oynayacağım seninle. Mesela herkesin bildiği şeylerden, Hızlı ve Öfkeli evreninden bana on tane karakter sayar mısın?
Tamam. Oho! Ama ben <chuckles> bir şey söyleyeyim mi? Onlar da işte.
on tane bir de.
Tüm filmlerden ama. Hani istediğini seçsin.
Bir de İngilizce kardeşim isimleri daha da kötü ben.
Abi tüm filmlerde zaten akılda kalan elli tane karakter vardır ama.
<chuckles> Ay Marvel karakter isimleri bile söylemeyi unutuyorum.
beş tane patlat. beş tane sayarsın ya. İlla sayarsın.
Ana kadrodan sayar.
Vardı.
Var, e var zaten.
İsimleri
Ben <laughs> oradan sonra yazmadım yani.
Var mı?
Olduğunu biliyorum. Merak etme. beş tane var. Ünlü var hatta.
İsimleri hatırlayayım.
Baya baya ünlüler var.
Evet, evet biliyorum.
Hı?
Seninle çok konuşuyorduk hatta onun süresi.
Evet. Mesela bir tane güreşçi var. Instagram'da çok takipçisi var.
Evet.
Kelbi abi.
Eee, ben de ben de takip ediyorum kendisini.
Adı ne? Takip ediyorsun adamın.
<chuckles> Ediyorum işte kardeşim, sorgulama.
Adını da <laughs> bilmiyor.
İş olsun diye abi bas.
Enti.
Tipinden bakıyoruz kar Oy, oh my god.
Arda hayır hayır. Oğlum doğuşlara bak.
Kardeşim.
Ya bu eller alev almış kanka.
Bir şey söyleyeyim, ultisi çok saçma değil mi kanka bu Samira'nın?
Eller alev, ben sana söylüyorum. Adam takip ediyor, adını bilmiyor kral.
Dur lan bakacağım.
Dwayne Johnson kanka. Rock.
Evet, Dwayne Johnson.
Ha, öyle.
Ha sen ama karakter adını sormadın ki bana.
Vay lan, dilimin ucundaydı.
Hayır, karakterin adını, pardon, karakter adını sordun sandım.
Ama karakter adını bilmesi lazım, evet.
Ha, T P.
Adamın adını biliyor musun? Kardeşim Dwayne Johnson Kel abimize kim bilmiyor?
Kim bu?
Harbi abi karakter adını bilmesi lazım. Onun için.
Yok. Çok fed geldi ya.
Yasuo ne kadar hızlı vuruyor lan. Ha, mahvolmuş lan.
Çok fed geldi. Yoksa keserdim de on bir olduğunu sonradan fark ettim. Peki düşünüyorum.
Lux ne kadar tilt edici ya. Çıldırttı adam beni.
Peki Türkiye'ye gelelim kanka. Kolpaçino evreninden. beş çar sayar mısın bana? Geldim bu arada.
Oynasana abi orayı ya.
Tanıdım kardeşim.
Yok eder.
Yok oldu.
Otoyu iptal ettiği için eleman bozdu.
İstiyorum ya onda. Var mı ki?
O fena shutdown veriyor bu arada ya.
Oğlum. Ultisi duruyormuş ya. Oğlum ne olmuş ona?
Aga be.
Ona ne olmuş harbi?
O çok fed olmuş.
Bugün bir tane daha geldi böyle bir Lux. Bu kadar fazla vuruyor ki çar.
Evet evet. Bayağı vuruyor. Bayağı bayağı vuruyor arkadaşlar bu. Bunu durduramadık. Aha. Arda Lux orada.
Benim şeyi bozuyor değil mi bu ya?
Evet. Taliyah da Samira için problem ya. Yani bu oyun çok zor olacak.
Ejderi bıraktık.
Samira almamalıydık cidden.
Yo, ben ultileyeceğim direkt.
O zaman okey.
Ya Samira bence topladığımız zaman kanka yok ederiz.
Bak ben de mesela Star Wars'tan on tane sayamam size.
Evet ama
Mümkün değil. Bak Darth Vader vardı galiba.
ben onu da izlemedim bu arada ama ben de sayarım.
bir. Anakin var. iki. Yoda var. üç. Benim bilgi bu kadar. dört çıkmaz mesela benden. İzlemedim çünkü.
Şey bilirsin ya.
Ben izlediğim şeyleri de unutmam çok kötü ya. <laughs> Ben çok çabuk unutuyorum.
Kanka Rock'ı Insta'dan takip edip <laughs> adını bilmemek çok garipti.
Evet evet. Adını ya kanka bilmiyorum, bende B on iki eksikliği olabilir.
Olsun. Canın sağ olsun.
Ama var. Sal lan Adro'yu.
Kanka tek yedim.
Evet kardeşim, sana ne oldu ya?
Vallahi tek yedim.
Şey diyebilir miyiz? Jungle fark kardeşim.
Yani Taliyah tekledi zaten dümdüz. sekiz yüz dört vurmuş. Çok fedler. Güzel. Çok güzel. Nardo bıraktı yüzde. Ama biz nasıl döneceğiz bu oyuna acaba?
Kanka Lux bir K veriyor ya.
Lux'ı kesmemiz lazım ya.
Evet.
Yoksa çok kolay.
Onun bir kasını mı alalım?
Benim flash gelince direkt
Kuleyi alıp gidelim ya. Gel gel.
Kuleyi alın, şu Lux'ın üzerine oynayalım sizle.
Aynen.
Bu adamın shutdown'ını alırsak oyun dümdüz ederiz.
Aa evet bak Eray bunu bilirsin. Arabalar.
araba var işte kardeşim.
Kırmızı araba, mavi araba falan.
<laughs> Kırmızı.
Geldim kanka.
Yeşil araba.
Yeşil.
Aa, tıkla. Aha
Ha bunu
Al.
Tali.
oyna. Bunu oyna ben geliyorum. Bu çok kötü yerde ya.
Oğlum öldüm.
İyi işte güzel.
Ben de kalaydı iyiydi.
Kanka şuna gel.
Yok yok biz yavaş yavaş hepsini keseriz bunların ya.
Uçardım böyle. Ah Benar. Neyse slow'la döneyim. Aha.
Hadi o da.
Uy,
Çok güzel bitti oyun.
Aldım bir kaya.
güzel bir K.
Rift'i de alalım.
Siz Rift'le bizim bot kuleyi açmamız lazım Eray.
Tamam bitti ya.
Bak kuleyi verdik adama.
Evet kulede bayağı geriyiz ya.
Açıp gelmemiz lazım biz buna.
Kanka tek başına bir şey yapamaz ya.
Bence yapar. Ben ona combo atamam şu an.
Ya şu an atamaz. Sen hepsini biliyor musun arabalardaki ka- oyuncuları Adro?
Çoğunu biliyorum.
Oyuncular.
Oyuncular. <laughs> Tabii kanka.
Oyuncuları. <laughs>
Vin Diesel falan başlıyor.
<laughs> Porsche oynuyor bir de. <chuckles>
Tırlarının bile adı şey zaten. Mac.
Mac.
Tırın markası zaten.
Aynen o da reklam.
Evet, Mac.
Evet.
Oyuncular yani. Ama Şimşek McQueen'e bence bir sponsor olunup hani gerçek araba olunsa fena satarmış ya.
Ama
Evet.
Hani
ama şöyle düşün şu anda ikonik yani anladın mı? Başka benzeyen bir şey yok mu?
işte bayağı satardı. O yüzden diyorum niye hiç hani bizim markamızda yap denmemiş.
Kanka şeyin Şimşek McQueen'in ö- şeyi kimdi ya öğrencisi? Bir tane vardı ya yarışlara mı gitmişti.
Sarı araba. Adı
Sarı mıydı o?
Cruz Ramirez.
adını bilmiyorum.
Mavi değil miydi lan?
Cruz.
Öğrencisi sarı değil mi?
Mavi değil mi?
Cruz Ramirez işte.
Ha, Latin olan.
Allah Allah o muydu lan?
Sarı araba kanka. Mavi sevgilisi Carrera mavi.
Evet o öğret aynen öğretmen falan da o.
Ha sevgilisi miydi o? Ha.
Şey miydi o eğitim, eğitmen mi öyle bir şeydir rolü galiba.
O Şimşek McQueen'i eğitmeye gelip
Os.
kanka ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Tek attılar bana da. Kadro S'e çıkarsa yok edersiniz. Of oğlum. Çok rahatlatıcıydı lan.
Ulti yemedim bilerek.
Güzel.
Kanka çok vuruyor ya.
Bayağı iyiydi.
Lifesteal acil almalıyım yani.
Lux değil mi? Abi bugün karşıma bir Lux geldi.
Ama bu kadar fed olsa Soraka da vurur şey yapar oğlum.
Abi Fedi boşver. Kara mühürü vardı üç yüz elli vuruyorduk E'si.
Bu hala veriyor mu para? Vermiyormuş.
Oyun win ya sıkıntı yok.
Lux bir şey söyleyeyim mi? Güzel position alıyor.
Evet evet çocuk iyi bu arada.
Evet.
Adam hep güzel yerden deniyor.
Flash'sız ona çok ulaşamayız.
Tapta ne oluyor öyle?
Ama anladım kanka bak adamların oynayışlarından anlarım. Bunlar çok bir arada duracak.
Güzel.
Hep bir arada
Bunlar öyle de Ömer Ustam
Daha iyi ya.
oynuyorlar.
gerideydi. Unstoppable olmuş. altı dört olmuş.
Vlad topladı ya sıkıntı yok.
Nilas Nilas zaten karakter gereği birisinin yanında duruyor. Hep e'lerle gidiyor.
Evet.
Bir de gelsene de bende Rift var. En kötü adamların üstünden geçeyim siz kesin.
Gelelim. Yoldayız.
Şurada salacağım bu arada. Abi sen yavaştan gel ben biniyorum.
Sen E Q direkt vuruyordu değil mi ya Nila?
Girelim mi?
İyi vururum.
Girelim.
İyi vururum bu arada.
Go go go.
Laksa laksa chain.
Adamların
T P, T P,
T P kim?
üstünden geçeceğim bu arada.
T P, T P, T P Yasuo.
Yasuo, Yasuo.
Ciddi misiniz? Ben çok gittim bu arada adamları tutacağım dur.
Oy.
Oy ne diyorsun?
Güzel ultiydi de. Benim ultim yok.
Oğlum ölsün artık bunlar. Ay penta.
Ah ya.
Penta.
Vallahi.
Nasıl resetlenmedi o ya? Var ya bir şey değil mi? Bir saniye daha çıksa öldü.
Talya'nın E'sine takılmışım yine ya. Abi şu çocuğun E'sini arındır basardım. Görmedim bak. Stun yediğimi görmedim.
Ama güzeldi boşver.
Arkadaşlar McQueen'in markası yok. Yok Corvette'de değil, Viper'da değil. Hiç yok.
Evet evet o şey böyle karma bir şey yapmışlar.
Yani yok yani öyle bir araba.
Tam orijinal öyle bir şey yok aynen.
Adro Barbie karakterleri say. Barbie Ken. Başka yok. Çıkmaz varsa da bence.
Şey de var bu arada bak Duck Hudson da var gerçekte.
Hi Ken, hi bak.
Ha, o var.
Bizim o kadar değil mi zaten karakterleri?
Hudson Hornet var. Şey var. Kötü ka- kahraman var. Range Rover Jeep.
Şey de var. Ee, Daytona var. Kral mavi olan.
Ha, kırk üç numara. Oradan biliyoruz onunla.
Evet.
Abi şu çok güzel ya. Böyle hepsi temizliyor ya.
Kötü kahraman Ranch şey miydi ya? İkinci filmdeki miydi?
Jeep'e biniyordu ya, yakıt makıt bir şeyler yapıyordu.
Evet ikinci filmdeki eleman diyorsun sen. Şey de var. Corvette var bir tane yarışan.
<laughs> Yok oldu. W'm yoktu rezalet.
Orada Warded'sa öleceğiz.
Ferrari'ler var zaten. Ferrari logosu var hatta direkt. Luigi Muigi kullanıyor diye. Luigi de
Talya
Fiat'tı değil mi o da?
Luigi de Fiat aynen.
<laughs> Bir tane Fiat vardı.
Fiat beş yüzdü galiba.
Tekelci.
Tekelci gibi <laughs> oldu.
Tapa baksanız. Neyse bana bakmayın.
Al al ya bunu al direkt abi.
Ejder alın.
Lux'ın ulti döndü. Lux çalmayı deneyecek. Alttan atacak.
Ultileyim mi? Şunu al direkt saldıralım bence ya.
Ben tapa gidiyorum bari Yasuo'yu tutayım.
Ama taptan oyun bitiyor la.
Aa, aa, hemen geliyorum arkadaşlar. Kapı çalıyor.
Bunlar fena kovalıyor.
Ne yapıyor bu?
İki tane patlattım.
Beni bilmiyor bu arada ha.
Beni de bilmiyor. Lux ayrıldı gibi.
Geldi.
Ama ben uzağım. O Tali var, girmem oraya.
Her şeyi attılar ya. Devamını belki oynar.
Nar büyürse bakarım şu an. Pite girerlerse pitte ölürler.
Ama skill shot'ları döndü ya adamlar.
Bastım ulti de atar diye.
Vlad önden oynasa ya bir adamları düşürse canlarını.
Tapa gidiyor Yasuo. Belki ona karşı gidebilecek hiç.
Nar gitsin ya.
Bunu Vlad da matchliyor bu arada.
Ben tutarım bunları bu arada.
Vlad kesiyor onu.
Kanka Talya'nın
Adro.
Lux'taki yok.
E'sini arındırım kalmadı. Ama E'si yok şu an. E'yi buraya attı. Bura olur şu an. Burası güzel şu an.
Oy dümdüz edildi.
Tamam bu kadar.
Neş mi?
Ne alalım. Taliyah E'sini yaktığı an biz burayı oynayacağız. Hep böyle ilerleyeceğiz bu arada.
Verir mi penta?
Yakalarsak verir.
Dene deneyeceksin mi?
yirmi iki saniye alayım ya.
Ben kovalarım gel. Ben kokusunu aldım adamın.
Hadi. Yoldayım.
Tamam. E, W'su da yok.
Çok güzel.
Güzel. Alalım.
Bu da çok vuruyor ya. Caitlyn gibi.
Ya bunun
O
Bu da çok vuruyor.
olayı aslında bence bu daha zevkli Caitlyn'den.
ama aynen.
Çünkü bu hani pıt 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 komboyu kendin yapıyorsun
Deşet.
Ha.
ya.
Evet.
Ha.
Hissiyatı çok iyi.
Cait'de adama tıklıyorsun, adam <laughs> ölüyor kanka dümdüz.
Ben var Cait'le tek atacağım.
Ama mesela
Bununla böyle combo atmayı tercih ederim.
Evet evet. Bu daha keyifli.
ama Caitlyn toplu tek atamıyor kanka. Bunun bir anda hani mesela ben tutuyorum ya.
Aha.
Bir anda beşi birden ölüyor.
Ama bunu da bozması çok kolay.
Siliniyor yani.
Onun range'ine bile giremiyorsun öyle düşün.
Evet.
Ya tabii o.
O bu hile gibi bir şey o ya. Normal değil o.
O ama aynen çok bozuk ya.
üç dört yüzüm oğlum.
Şöyle bir denedim kör.
Aman Allah'ım, ikisinin arasından geçmiyor nasıl?
Çok gittim. Ama E'sini kullandı.
E var orada. Orada E var.
Aa, my bad, my bad. Çok gittim ya. Yine de oynarsınız bence.
Bekleyin. Ultim ilk üç saniye. Geliyorum.
Lux'ın Q yok.
Arkaya vur abi bence. G G V P bir penta daha mı?
Dur. Attım. Oo!
G G. <laughs>
Vallahi iki penta.
Fail olup attık bir de. <laughs> Bitirmeyelim.
Yalnız
Bir tane daha atalım ya.
Ya Adro yan yana duralım.
fail değil de adam bence çok iyi yere attı
Vahşi batılı şöyle.
Adam iyi predikle mi attı?
ya şans evet.
Nasıl attı?
Bence senlik bir şey yok orada yani. Tam alnında geldi çünkü Q.
Bir yan yana dursak ya Adro.
İyi attı. Adam iyi attı. Dur oğlum.
Ama şu üstümdeki şey çok kötü duruyor. Neyse.
Aa, Shield Bovard'ı Malmortius aldırtmıyor. Şey alayım mı lan?
Arda.
Kanka. Voltaic alayım mı? Ama seksen crit olmayayım. yüz crit. Fırtına bir şey alacağım.
Devir kılıcı bayağıdır görmüyorum ben ha.
Ben de görmüyorum. Bir alayım dedim.
Ben önden gidiyorum ya. Aha.
<laughs> Adamla beraber gitti cidden.
Gitti. Tier iki alalım. Blue alalım. Kulelerin hepsini açalım ya.
Aa, Taliyah öldü galiba. Aynen güzel. Daha oynarız.
Çok güçlüyüm Eray şu an.
Oha cidden güçlüymüşsün. Yani E Q'ya tek atacağını o kadar biliyorum.
Yani minyon mu kesiyoruz? Şampiyon mu kesiyoruz? Wave attı. Lux sevmeyenlere.
Bir de can çalsana bir kanki.
Kanka fırtına biçen yakışıyor lan buna.
Bitirmeyelim ya. Bitirmeyelim. Bitirmeyelim bu arada.
Evet bu arada güzel oldu.
Thresh dokuz x ne yaptı lan Thresh?
Oyun bitecek, F F atacaklar ya bence.
<laughs> Eray çaldı E'si de.
Oha. Q'ma kaldı.
Niye gitmesek?
Vay arkadaş.
Vlad gitmiyor ya. Nar kırk kiloluyum dur. Bayağıdır kırk üstüne çıkmıyor. Cidden elli iki
Az önce otuz
Beyzat oğlum.
kill Jinx videosu at.
dokuz aldım.
İşte otuz dokuz çıkmadım kırk üstüne.
kırk üstü çıkmıyorum son beş maç otuz dokuz.
Dur bakalım kırk vuralım.
Full build misin?
Fullüm fullüm.
Evet ha fullmüş cidden. Kardeşim Yasuo kesiyor seni. Diyecektim.
O da şeyden dolayı ya, şu lanet eşyayı al.
Başı canını fullüyor çara bak. Adro geliyorum bekle.
Oğlum oyunda bundan daha çok can çalan bir şey var mı ya?
Oha.
Bu ne ya? Baksana vuruyorlar geri fulluyor adro. Abi götürmüyorum gel.
Hadi. Üçüncü penta.
Adro koş.
Vermez he. Ölümüne kaçıyor. <laughs> Let's go. Ama kırk olmadı beyler daha durun. Demir elo content mi oğlum?
Yo minyonlar geliyor bence tutarım.
Kaç eloları ne bunların? Zümrüt bilmem kaç bunlar.
Diamond Elo'da da üç tane pentalık elli
Yani.
Vallahi ben sana karşın ligleri söyleyeyim mi?
kill'li bir maçımız var ki.
Söyle.
Şu an hepsi elmas üstü. Şey Master yüz elli puan Yasuo solo queue'su. Hep
İyiymiş.
Yani.
Diamond üstü adamlar bunlar yani. Bizim takımda da bu arada bir siz zümrütsünüz. O da yeni kasıyorsunuz diye yani.
Ben zümrütüm abi.
Herkes, herkes elmas şu an.
Yedim. Geldi.
Adro ölüyorsun kardeşim.
Kanka yan yanlara şu tarafa bak. Canım çekiyor Eray.
Görüyorum görüyorum. Rahat ol. Ben daha beş kişi yan yana olacaklar birazdan.
Eray canım çekiyor. Eray canım çekiyor.
Dedikçe ayrılıyorlar. Gidin lan şu tarafa. Şey, kendimi çoban gibi hissediyorum.
Kış kış diyor harbiden Eray şu anda.
<laughs> Şşt, git diğer kuzuların yanına.
<laughs> Yolla oğlum onu.
Aha.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Ama bunlar ayrılıyor ya.
Ben de ulti bakıyorum.
Nar da büyüdü bak.
Oynayalım bu arada. Ben önden gireyim ya.
Bence dur bir wave'i bir temizlesinler. İzin verelim be.
Vlad izin verecek inşallah.
Dur vurmayın vurmayın.
Dayanamadılar.
Go go ya, olanlar oldu artık.
E var, E var.
Fear'ladım hepsini.
Adro!
Yok aynen kanka.
Eray abiye bak. Adam hızını alamadı. <laughs> Base'e giriyor.
Kardeşim.
Abi hadi kırk kill yapman lazım. Hadi abi.
Yap.
kırk bir, kırk üç ya. <laughs> Sürekli art. Yani solo queue atın istiyorsanız.
Elo'yu da bakın yirmi bire üç yüksek unit Emerald üçler. Yani.